Vallahi özlemişiz evde yılbaşı kutlamayı ya.
Değil mi? Neydi o öyle dışarıda? Hep dışarıda. Üf. Buyurun efendim, bu da ellerinizden öper. Yerleştiriniz lütfen.
Yalnız sofrayı kuruyorum ama toplamam.
Allah Allah, ne alaka canım? Benim bildiğim sofrayı kuran kaldırır.
Ben o görevimi Hamiyet'e devrettim. Değil mi Hamoş?
Hamuş ne ya? Bu kadının bir adı var. Maho gibi densizlik yapma. Hamiyet.
Neyse Sinem Hanım, önemli değil. Ya zaten Ali Bey'in kalbi temiz, bilmiyor muyuz onu? O Maho gibi mi?
Evet, benim kalbim temiz. Affedersin Hamiyet Hanım.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? İkisini de senden önce tanıyorum. Elini verirsen kolunu kaptırırsın. Haberin olsun.
Sen ağaçlara mı tırmanıyorsun?
Aşkım.
Sen maymun musun? Al bakalım. Maymun.
Hii.
Al bakalım. Ha?
Maymun musun sen? Maymun, maymun. Vallahi. Oğluşum nerede? Aa. Ne oldu kuşum? Ne oldu can canım?
Hiç.
Ne oldu lan küçük Emrah?
Suratın beş karış. Hasta mısın? İyi misin?
Yo, değilim.
Ne oldu? Evde yılbaşı kutluyoruz diye mi canın sıkkın?
Dışarıda mı olmak isterdin? İçeride eğlenmek ister misin aşkım?
Eğlenmek için değil de başka bir yere gitmek isterdim.
Ay, sıkıldı tabii çocuk. Çiftliği özledi. Ha?
Çiftliğe mi gitmek istiyorsun?
Nerede olmak isterdin peki anneciğim?
Annemle babam biraz şaşırdılar bu isteğime. Ama hiç itiraz etmediler. Yılbaşı kutlaması için gece yurda gelen tek aile bizdik. İnsanlar gündüz gelip hediyelerini verdikten sonra gidiyordu. Gece hakikaten yılbaşı olduğunda herkes kendi dünyasına çekiliyordu. Yurtta kalan bütün o kimsesiz çocuklar da her gece olduğu gibi yine kendi başlarına kalıyordu. Biz öyle yapmadık. Uzaktan geldim demiştin.
Bir köyde doğmuşum ben. Bir dağ köyü. Annem, babam, herkes dağda kaldı.
Nasıl?
Kaldı işte.
Kimse yok muydu? Deden, anneannem, babaannem falan.
Ne fark eder ki? Buradayım işte. Uykum geldi. Ben yatıyorum. İyi geceler. Mehmetcan. Sağ ol.